Sevgili dostlar, bir Kurban Bayramı'nı da sizlerle beraberiz. Kurban Bayramı mesajı olarak sizlere bu videoyu yayınlıyoruz. Şimdi kurban ne demek? Onu söylemek lazım. Kurban kurbiyetten, yani yakınlıktan anlamına geliyor. Biz kurbanlarımızla Allah'a yaklaşmak ümidiyle kurbanlarımızı kesiyoruz. <clears throat> Kurban Bayramı'nda insanlar birbiriyle görüşüp akraba bağlarını kuvvetlendirmeleri gerekiyor. Çünkü kurban demek hem de akraba ilişkilerini kuvvetlendirmeye vesile olmak demek oluyor. Allah mazlum Müslümanlara da diğer Müslüman kardeşlerimize de yardım eylesin. Onlara da hayırlı bayramlar geçirmesini lütfeylesin. Tüm Müslümanların sıkıntılarının bittiği, giderildiği bir Kurban Bayramı olması duasıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Ya Rabbi, huzuruna geldik ve senden dileniyoruz ya Rabbi. Hakkımızda en hayırlı dua ve niyaz neyse o dua ve niyaz yapmayı lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Resulü Zişan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem senden ne dilediyse cümlesini diler ve isteriz. Ve nelerden sana sığındıysa Efendimiz, Seyyidimiz, Mürşidimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem cümlesinden sana sığınırız ya Rabbi. Allah'ım bizleri elhamdülillah şu mübarek günlere, şu Kurban Bayramı'na eriştirdiğin için sana binlerce şükür ve hamdolsun. Senin rızanı kazanmak için, senin sevgini kazanmak için kesmiş olduğumuz kurbanları kabul eyle. Senin sevgine, senin rızana, senin rahmetine, senin bereketine vesile olmasını lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım bu yapmış olduğumuz duaları, Arafat'ta yapılan dualara katıver ya Rabbi. Kabul ettiğin dualara katıver ya Rabbi. Bundan hasıl olan sevabı evvelen bizzat Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ruhu şeriflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Ondan sonra hasreten tüm Peygamberi İzam efendilerimizin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ashab-ı Güzin efendilerimizin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Tüm geçmişlerimizin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Deprem felaketinde şehit olan kardeşlerimizin de ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Diğer şehitlerimizin de ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Tüm mümin ve müminatın ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bizden şefaatçi eyle, şikayetçi eyleme ya Rabbi. Allah'ım bizlere de sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet olmamızı lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Hayatımızda hayır kapılarını aç ya Rabbi. Allah'ım Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Mümin ve müminat kullarına yardım eyle ya Rabbi. Sen Rahmansın, Rahimsin, Settarsın, Gaffarsın, Alimsin, Halimsin, Kuddüssün, Selamsın, Haysin, Kayyumsun ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin ya Rabbi. Senden başka gidecek kapımız yok ya Rabbi. Allah'ım inşallah son nefesimizde imanla şehadet getire getire Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek çene kapamızı lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Bundan sonraki hayatımızı bundan önceki hayatımızdan daha hayırlı eyle. Hayatımızda hayırların çoğalmasını lütfeyle. Her geçen zamanı, her gelecek zamanı, her geçen zamandan daha hayırlı eyle. Şu hayattaki en hayırlı anımızı da son nefesimiz olmasını lütfeyle. İhsan eyle ya Rabbi. Senden gelecek bütün hayırlara muhtacız ya Rabbi. Lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Resul-i Zişan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine ve katında muteber olan vesileler hürmetine dualarımızın ve niyazlarımızın kabulünü senden istiyoruz ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidena evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet dostlar, Allah nasip etti, lütfetti, ihsan etti. Bir kurban bayramında ulaştık elhamdülillah. İnşallah hayırlara vesile olsun. Kurban kurbiyetten geldiği için Allah'a yakınlaşmak demektir. Allah inşallah kestiğimiz kurbanlarla ona yakın, manen yakınlaşmayı lütfetsin, lütfetsin, ihsan etsin inşallah. Allah tüm ümmeti Muhammed'in sıkıntılarının e, azalmasına vesile olan bir kurban olmasını lütfeylesin, ihsan eylesin inşallah. O, inşallah bize vereceği tüm hayırları Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinden niyaz ediyoruz. Mazlum coğrafyalardaki mazlum kardeşlerimize yardım etmesini niyaz ediyoruz Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinden. Ee, Allah hayırlara vesile kılsın. İnşallah akraba bağlarının da kuvvetlendiği, küslüklerin barıştığı, ondan sonra birçok hayrın işlendiği bir kurban olmasını lütfetsin, ihsan etsin inşallah Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri. İnşallah ne kadar hayatımızı Resulü Zişan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin hayatına, yaşantısına benzetirsek o kadar bizim için hayır olur. İnşallah Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri lütfetsin, ihsan etsin inşallah. İnşallah hep beraber hayırlara vesile oluruz.